Namazı mı bitiriyorsun, niye sağ sola bakıyorsun amık? Başlığı yine komple yanlış yazmış. Selam, Allertler Akit. Selam kardeşim, yeni filmimde otistik rolünde sana ihtiyacım var. Christopher Nolan. Ruh hastası gameplay.
Neden dedi, neden beni seçtin, neden ben?
İşte gidiyorum.
Bizim eve geldi amık. Siktin attın karizmayı amın evladı. İlbilli. Testereyi fırlatmaya çalıştı amık.
Şunlarını bir de çevireyim artık.
Şizofren gameplay.
Saklanıyorlar mı hakikaten?
Kim senden niye saklansın amık? Yeğen yetiş ağzıma girdiler. Yüzüne facehugger yapışan dayı. Aşık Veysel gameplay. Driving skillslerini beğendim, iyi sürüyorsun. Zehra Kınık. Böyle devam. Zehra Kınık. Siktir git tarladan. Çiftçi.
Fazla tutamayacağım mı? Bir buçuk iki saati.
Bunun sesi niye Hazreti Yusuf'un kuyusundan geliyor amık?
Çünkü çok fazla şey yapamayacağım mı?
Ne yapacakmış?
Dikleme beni.
Renas manyak bir I Q testi buldum sana.
Süper evladı.
Ne yapıyorsun, yayına geldik tekrar amık. Bıçak, burası neresi amık?
Amına koyayım.
Saygısızlık olmazsa yayından çıkabilir miyim, kör oldum amık. Neşet Ertaş. Trump'a suikast düzenleyen eleman. Senin gibi torunun amık. Metehan. Eğimini sikiyim. Santares. Taksim delisi Cenk Gameplay. Abi bıçak bana geldi amık. Backrooms canavarı.
O sağlamam mı? Tik yani. Uy.
Bu lavuk kim amına koyayım?
Oksijene M bir. Geniş aile Ulvi Gameplay. İş görüşmesine geldik canlı yayında amık.
Ya salak kardeşim WhatsApp'tan beni arıyor. Ya
Müge Anlı'nın programı gibi amık. Stephen Hawking'i dirilten gameplay.
Ya bir durun. He.
Aç, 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 aç.
Ne yapıyorsun?
Süpersin Rena Sürer penis full yüz.